Merhaba arkadaşlar, ben Rocky Tech. Bugün sizlerle beraber Bitcoin yatırımınızı piyasa çöküşlerinden nasıl korursunuz, bunlardan bahsetmeye çalışacağız. Bitcoin'e yatırım yapmak birçok yatırımcı için heyecan verici bir fırsat sunuyor. Dijital paranın geleceğine inanan ve merkeziyetsiz finansın potansiyelini gören bireyler portföylerinin bir kısmını Bitcoin'e ayırarak bu teknolojiye destek veriyor. Ancak kripto para piyasaları geleneksel piyasalardan çok daha oynak bir yapıya sahip ve bir gün içerisinde büyük dalgalanmalar yaşanabiliyor. Bir yandan hızla yükselen kazançlar, diğer yandan aniden yaşanan büyük kayıplar bu yatırım alanını hem cazip hem de riskli kılıyor. Özellikle piyasa çöküşleri yatırımcıların en büyük korkularından biri. Peki bu çöküşler karşısında Bitcoin yatırımınızı nasıl koruyabilirsiniz? İşte bu sorunun cevabını bulabileceğiniz adımlar ve stratejiler birazdan sizlerle olacak. Öncelikle duygusal kararlar almaktan kaçınmanız gerekiyor. Kripto para piyasalarında en büyük hatalardan birisi duygusal tepkilerle hareket etmektir. Bitcoin gibi volatil varlıklara ani fiyat düşüşleri yaşandığında panikleyip satmak çok yaygındır. Ancak bu tip duygusal kararlar uzun vadede zararınıza olabilir. Bir piyasa çöküşü yaşandığında paniklemek yerine soğukkanlı kalmalı ve durumu analiz etmelisiniz. Çoğu deneyimli yatırımcı panik satışlarının genellikle büyük zararlarla sonuçlandığını bilir. Eğer yatırımınızı uzun vadeli olarak planladıysanız ani fiyat dalgalanmalarını fazla tepki vermek yerine piyasanın toplanmasını beklemek daha mantıklı olabilir. Piyasa çöküşlerinde satmak yerine alım fırsatı doğabileceğini göz önünde bulundurmalısınız. Bu durum Bitcoin'in geçmiş performansına bakıldığında daha da net bir şekilde anlaşılabiliyor. Tarihsel olarak Bitcoin birçok çöküş yaşamış olsa da uzun vadede sürekli bir büyüme göstermiştir. Piyasanın dalgalı yapısına karşı en etkili stratejilerden biri dolar maliyeti ortalaması yöntemidir. Bu strateji belirli aralıklarla sabit miktar yatırım yaparak ortalamanızı maliyetinizi düşürmenizi sağlar. Bitcoin gibi volatil varlığa yatırım yaparken fiyatların sürekli değişmesi kafa karıştırıcı olabilir. Ancak BCA ile fiyatı yüksek veya düşük olup olmadığını dert etmeden düzenli olarak yatırım yapmak uzun vadeli kazanç sağlamayı hedefleyebilirsiniz bu yöntemle. Örneğin her ay maaşınızın bir kısmını Bitcoin'e ayırarak bu stratejiyi uygulayabilirsiniz. Fiyat düştüğünde daha fazla Bitcoin alırsınız. Fiyat yükseldiğinde ise daha az alırsınız. Bu sayede piyasa çöküşlerinde yatırımınızı tamamen kaybetmekten ziyade ortalama maliyetinizin daha iyi bir seviyede olmasını sağlayabilirsiniz. Yatırım dünyasında en önemli prensiplerden biri büyük yumurtaları aynı sepete koymaktır. Yani tüm yatırımınızı tek bir varlığa veya piyasaya bağlamak risklidir. Bitcoin'e yatırım yapmak elbette ki mantıklı bir adım olabilir. Ancak tüm paramızı sadece Bitcoin'e yatırmak sizi büyük risklerle karşı karşıya bırakabilir. Portföyünüzü çeşitlendirmek bu riskleri azaltmanın en iyi yollarından biridir. Bitcoin'in yanında diğer kripto paralara ve geleneksel varlıklara da yatırım yaparak portföyünüzü dengeleyebilirsiniz. Örneğin Ethereum, Litecoin gibi diğer kripto paralara yatırım yapabilir veya hisse senetleri gibi, altın gibi bir geleneksel varlıkları da portföyünüze ekleyebilirsiniz. Çeşitlendirilmiş bir portföy piyasa çöküşlerinde zararınızı en aza indirme konusunda büyük avantaj sağlar.
Güvenli cüzdanlar kullanın. Bitcoin yatırımınızı piyasa çöküşlerinden korumak kadar dijital varlıklarınızı güvende tutmak da çok önemli bir konu. Kripto para piyasasında sadece fiyat dalgalanmaları değil, aynı zamanda siber saldırılar ve hırsızlıklar da büyük riskler altında yer alır. Bu nedenle Bitcoin'lerinizi sakladığınız cüzdanın güvenliğinden emin olmanız gerekir. Soğuk cüzdanlar çevrimdışı olarak Bitcoin'lerinizi saklamanızın en güvenli yollarından biridir. Çevrimdışı cüzdanlar veya borsalar siber saldırılara karşı savunmasız olabilir ve bu da paranızın çalınmasına yol açabilir. Soğuk cüzdanlar internet bağlantısı olmadığı için dış tehditlere karşı daha güvenilirdir. Ayrıca her zaman özel anahtarınızı güvenli bir şekilde saklamalısınız. Eğer özel anahtarınızı kaybederseniz Bitcoin'lerinize erişim sağlayamazsınız. Güvenli bir yedek yönetim sistemi oluşturarak bu riski en aza indirebilirsiniz. Kripto para borsalarında en sık kullanılan araçlardan biri stoploss emirleridir. Piyasa çöküşlerinde kayıplarımızı en aza indirmenin yolu olarak denilebilir. Stoploss, Bitcoin fiyatının belirli bir seviyeye düştüğünde otomatik olarak satış yapmanızı sağlayan bir emirdir. Böylece piyasa düşerken manuel olarak işlem yapmanıza gerek kalmadan önceden belirlediğiniz bir seviyede Bitcoin'lerinizi satabilir ve büyük kayıplardan koruyabilirsiniz kendinizi. Örneğin Bitcoin'i 30.000 dolardan satın aldınız ve fiyat 25.000 dolara düştüğünde daha fazla kaybetmek istemiyorsunuz. Bu durumda stoploss emrini 25.000 dolara koyarak piyasa o seviyeye indiğinde Bitcoin'inizi otomatik olarak satabilirsiniz. Benzer şekilde limit emirleri de fiyatların ani yükselişlerinden kar elde etmek için kullanacağımız bir araçtır. Eğer belirli bir fiyat hedefiniz varsa Bitcoin'inizin o fiyata ulaştığında satmanızı, Bitcoin'inizin o fiyata ulaştığında satılması için bir limit emri verebilirsiniz. Bu tür stratejiler hem kayıplarınızı minimize etmenizi hem de karınızı maksimize etmenizi sağlar. Bu tür stratejiler hem kayıplarınızı küçültür hem de karlarınızı yükseltebilir. Kripto para piyasası oldukça hızlı bir şekilde değişir. Bu nedenle güncel kalmak önemlidir. Bitcoin ile genel kripto paralarla ilgili haberleri, analizleri, piyasa trendlerini yakından takip etmek, çöküşleri öngörme ve yatırım stratejinizi buna göre ayarlama konusunda size büyük bir avantaj sağlar. Bazı büyük çöküşler piyasa haberlerine bağlı olarak gerçekleşebilir. Örneğin bir ülkenin Bitcoin ile ilgili yasaklayıcı bir karar alması veya bir borsanın iflas etmesi gibi olaylar piyasada ani düşüşlere yol açabiliyor. Bu tür gelişmeleri önceden takip etmek ve doğru zamanda harekete geçmek yatırımlarınızı korumanız anlamına gelebilir. Bitcoin'e yatırım yaparken uzun vadeli bir bakış açısına sahip olmak önemlidir. Kripto para piyasası kısa vadede büyük dalgalanmalar gösterebilir ancak uzun vadede Bitcoin'in değeri genellikle artış eğilimindedir. Tarihsel verilere bakıldığında Bitcoin'in birçok kez büyük düşüşler yaşamasına rağmen her seferinde toparlanıp daha yüksek seviyelere ulaştığını görebilirsiniz. Eğer kısa vadeli kazançlar peşinde koşuyorsanız piyasa çöküşleri sizi paniğe sürükleyebilir.
Ancak uzun vadeli yatırım stratejisiyle bu tür çöküşleri fırsat olarak görebilir ve gelecekteki potansiyel kazançlar için sabırlı olabilirsiniz. Unutmayın, Bitcoin'in değeri zamanla artabilir. Ancak bu süreçte sabırlı ve stratejik olmak önemlidir. Bitcoin'e yatırım yaparken yalnızca dijital varlıklarınıza güvenmemelisiniz. Acil durumlar için her zaman bir yedek planınız olmalıdır. Piyasa çöküşlerinde aniden nakit paraya ihtiyaç duyabilirsiniz. Bu nedenle tüm varlıklarınızı kripto paralara bağlamak yerine belli bir kısmını nakit veya kolayca likit ve büyüyebilecek varlıklarla tutmanız faydalı olabilir. Böylece acil durumlarda Bitcoin'inizi düşük fiyatla satmak zorunda kalmazsınız. Aynı zamanda Bitcoin düşünce de alım yapma şansınız olur. Sonuç olarak Bitcoin yatırımı heyecan verici olduğu kadar da risklidir. Piyasa çöküşlerine karşı hazırlıklı olmak yatırımcılar için büyük bir avantaj sağlar. Sizlere bahsettiğim stratejiler duygusal tepkilerden kaçınmakta, portföy çeşitlendirmesi yapmaya, güvenli cüzdanlar kullanmaktan piyasa analizlerini takip etmeye kadar geniş bir yelpazede yer alıyor. Bu stratejileri uygulayarak Bitcoin yatırımınızı piyasa çöküşlerinden koruyabilir ve uzun vadede başarılı bir yatırımcı olma yolunda ilerleyebilirsiniz. Unutmayın, kripto para dünyasında başarı, sabır, strateji ile bilinçli hareket etmekle gelir. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardır. Ben Rocky Tech. Videoyu izlediyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.